Esparda ve köylüler duvarları güçlendirmeye devam ediyorlardı. Di ve Orta'nın grupları odun kesmeye gitmişlerdi. Ev yapmak için Til ve Kemşin Van'ı takip ediyorlardı. Van büyüsüne bayağı alışmıştı ve artık daha seri yapmaya başladı. Tabi aklından kendim için biraz mobilya yapmak istemiştim diye geçirdi. Sürekli başkalarının isteklerini yapması ona ofis günlerini hatırlattı. Artık başladığıma göre bu işi bitireceğim diye düşündü. Di, Van'ın yaptığı evlere şöyle bir baktı ve sahip olduğun mana miktarına gerçekten hayranım dedi. Di, helal olsun sana Van, evler hakkında çok şey biliyormuşsun dedi. Evleri dörtlü şekilde aralarında büyük yollar bırakarak dizayn etti. Kısacası dama deseni oluşturdu. Halkın evlerini herkes eşit olsun diye tek düze yaptı. Şimdilik idare eder, ileride kaya bulduğumuzda kişisel ihtiyaçlarına göre gerekli şeyleri yaparım diye düşündü. Halktan insanlar Van'ı gördükleri yerde teşekkür edip hasatlarını paylaştılar. Malikanenin yanına Japon usulü bir banyo yaptı. Aslında kendi için yapmıştı ama diğerlerinin kullanması da hoşuna gitti. Pluriel suyu doldurmakta yardım etti. Eski usul ısıtma kurmuştu Van. Pluriel ve Til Van'a beraber banyo yapmayı teklif etti. Kemşin büyük ama sizin için sorun olmaz dediler. Van şaşırıp kızardı. Kafasından Kemşin on yaşında, büyük olarak görüyorlarsa sekiz yaşında olan ben için de olmaz diye düşündü. Ben zaten otuz küsür yaşındayım, yanlış olur diye onları reddetti. Tabi Til ve Pluriel'i kafasında canlandırınca bundan çok pişmanlık duydu. Artık temizlendiğime göre kendi yatağımda yatabilirim diye düşünecekken yatağının olmadığını fark etti. Sonra kendisi ve herkes için yatak yaptı. Ne kadar yumuşak diye düşünüp uykuya daldı. Uyandığında sonunda kendimi güzel bir uyku çektikten sonra enerjik hissediyorum diye düşündü. Sabah kahvaltısı çok lezzetli dedi. Til, teşekkür ederim. Malzemelerimiz az olmasından dolayı biraz endişelenmiştim dedi. Şu anki durumunun ne kadar iyi olduğunu fark etti. Güzel yemekler ve Til'in gülümsemesini düşündü. Esparda köyün savunma işi hala devam etse de sabit bir gelire ihtiyaçları olduğunu söyledi. Tüccarların ayda bir geldiklerinin bilgisini verdi. Bunu duyan Van resmen küle dönüştü. Van içinden, Esparda sen bunları ciddiyet içinde anlatıyorsun ama bıyığında yumurta var. Vallahi yordun beni Esparda diye iç geçirdi. Van, şimdilik ben mobilyaları ve elbiseleri halledebilirim. Yeterli yiyecek de toplayabiliriz. Neden savunmaya yoğunlaşmıyoruz dedi. Esparda, baharatımız yok. Hatta sizin en sevdiğiniz tatlılar için malzemelerimiz bile yok dedi. Van, neyimiz yok diye bağırdı. Van hemen ciddileşti. Bu köyün satabileceği bir şey bulmalıyız. Hemen bana öneri söyleyin dedi. Kemşin, sizin odunlarınız güzel, onu satabiliriz dedi. Van, onu sadece ben yapabilirim. Olmaz. Canavar avlayıp düşenleri satabiliriz. Hayır, onları sadece Orta'nın grubu yapabilir. O yüzden düşenler onlara ait dedi Van. Tarım olabilir ama onu düzenli gelir yapmak zor. Hadi ama bir şeyler olmalı dedi Van.
Kusala, insanlar sizi gerçekten çok seviyor Van dedi. Kusala Orta'nın grubundandı, onların izcisi ve tuzaklarını etkisiz hale getiriyordu. Van'a, sen onların silahlarını kesme gücünü test edin dedin ama bu silahlar onlar için bir hazine. Van onlara değer verdikleri için teşekkür etti. Eğer silahların ne kadar etkili olduğunu bilmezsen ihtiyacın olduğunda seni koruyup koruyamayacağını bilemezsin dedi. Ama ama diye kaldı Til ve Kemşin. Silahları test etmeye koyuldular. Kusala, bu bir ork kalkanı. Omuz ve sırtının derisinden yapıldı. Bundan daha sağlam, daha esnek bir kalkan yok dedi. Kemşin'e silaha zarar vermeyi istemiyorsun biliyorum ama bana en iyi vuruşunu göster dedi. Kemşin gözlerini kapatıp kılıcını kalkana vurdu. Herkes şok oldu. Çünkü kalkan vurduğu yerden kesilmişti. Kimse böyle bir şey beklemiyordu. Kusala daha yeni yaptırmıştım diye ağlamaya başladı. Böyle bir malzemeden yapılma silahın kalkanı bu kadar kolay kesebileceğini kim düşünürdü? Bu nasıl bir kuvvet? Van bana izin ver düzelteyim dedi. Van kalkanın kesilmiş kısmını tekrar birleştirerek yeni gibi yaptı. Bunu gören Kusala çok sevindi ve kalkanına sarıldı. Orto gelip bu kargaşa ne, ne oluyor diye sordu. Orto Van'ı gördüğüne sevindi. Güzel zamanlama dedi. Bir araç dolusu çeşitli kristal ve mineral göstererek bunu bizden satın alır mısın diye sordu. Ormanın derinliklerine gitmeden büyülü canavarları avlayabildiklerini ve bu materyalleri bulduklarını söyledi. Demir, bakır, gümüş hatta altın gibi malzemeleri Van'a gösterdi. Ayrıca mitril de bulduk dedi. Van mitrili görünce çok sevindi. Ormanda bu kadar maden varken niye kimse kazmadı diye söyledi. Orto, sanırım burası çok keşfedilen bir yer değil. Canavarlardan dolayı buraya sadece şövalyeler gelebiliyor diye tahmin etti. Van, evet bu mantıklı. Tecrübeli bir maceracının maden kazma özelliğiyle buradan çok güzel şeyler kazabilir dedi. Wolfsburg Dağı birçok kaynağa sahip gibi görünüyor. Van, eline bir parça demir alarak bakalım bundan ne yapabiliriz dedi. Odun için liflerini manayla yaymam yeterliydi ama demirin parçacıkları manamı resmen emiyor diye düşündü. Demirle gelen diğer malzemeleri ayrıştırdıktan sonra ana malzemenin üçte biri kadar bir demir küp yaptı. Kusala, bana denemen için çift taraflı bir kılıç yapabilir misin dedi heyecanla. Diğerleri Kusala ne zamandan beri kılıçlarla ilgi duydu diye kendi aralarında konuştular. Van, bu malzemeleri siz getirdiniz. Elimde olan tüm silahları vereceğim dedi. Kusala heyecanlanarak gerçekten mi? Bir tane kısa, bir tane de uzun kılıç istiyorum dedi. Van kılıcı yapmaya başladı. İlk defa demirli bir malzeme yapıyordu. Kalınlığını ve keskinliğini hayal etti. Yapısını olabildiğince yoğun yapmaya çalıştı ve kılıcı yarattı. Yapması çok uzun sürmedi. Hiçbir adımı atlamadan işin püf noktasını yakaladım diye düşündü. İlk müşterim olarak silaha biraz dekor ekledim dedi. Kusala kılıcı aldıktan sonra resmen havalara uçtu. Sonra bir tane de uzun kılıç yaptı.
Bunu gören Orto ve grubu Van'ın üstüne atladı. Herkes silah istediklerini söylemeye başladı. Şu duruma bak, belki de bu benim sanatımın kanıtıdır diye güldü Van. Pluriel, denemeden bilemeyiz ama sanırım bu silahlar çok para eder dedi. Esparda bu durumun çok ilginç olduğunu söyledi. Dağlarda bu madenlerin olduğunu duydum ama ormanda bu şekilde olması çok görülen bir şey değil dedi. Bunun olabileceği tek durum düşünebiliyorum dedi. Bu malzemelerden olan golemlerin olduğunu, bunun sebebinin de yakınlarda bir zindan olmasından kaynaklı diye tahmin etti. Orto dönerek buralarda bir zindan var mı diye sordu grubuna. Onlar da bilmiyorum, buranın haritalaması çok eksik, olması olası dediler. Esparda eğer burada bir zindan keşfedilirse bu işleri çok değiştirir. Türlü türlü insanlar gelir dedi. Van, zindan ha, eğer öyle bir şey olursa köyümüzün önemi katlanarak artar diye düşündü. Zindanlar hazinelerin kaynakları olan yerlerdir. Çoğu ülke kılıçlar ve takılar gibi ulusal hazinelerini zindanlarda buldular. Bunlar çok değerli eşyalardı. Maceracılar loncasına üye olan kişiler eğer bir zindan keşfederlerse bunu loncaya bildirmek zorundalar. Lonca raporu aldıktan sonra zindana en yakın yerleşkeye bir şube açar. Bir zindan keşfetmek maceracı için çok büyük bir başarıdır. Loncaya rapor verildikten sonra keşfeden kişi ilk keşif grubuyla gitme şansı yakalar. Van, eğer bir zindan keşfedersek lonca üyeleri ağırlayacak kapasitelerin olmadığını söyledi. Esparda buna ek olarak aynı zamanda araştırmacılar, tüccarlar buna bağlı olarak şövalyeleri de çekecektir. Bunları karşılayacak yemek, ekipman, konaklama gibi gereklilikleri karşılayamayız dedi. Ayrıca yabancılar da kâr etmek için saldırabilir. Hatta Kont Ferdinando'nun da saldırma olasılığı yüksek dedi. Orto, o zaman zindanı aramasak mı diye öneri sundu. Bunu gizlemek mi istiyorsun dedi birisi. Diğeri de işini mi kaybetmek istiyorsun dedi. Pluriel, bir zindan keşfedilmesi durumunda başkent buraya şövalyeleri göndermez mi? Bu iyi bir şey değil mi? Ayrıca Van'ın yeteneğiyle barınma gibi sorunları hemen gideririz diye ekledi. Van, ben Fertio ailesine bağlı değilim artık. Eğer benim burada bir zindan keşfettiğimi öğrenirlerse beni hemen başka bir yere gönderirler dedi. Bunun için köyü biraz daha geliştirdikten sonra zindanı keşfetmemiz en iyisi olur. Böylece benim ailem bile karışamaz dedi. Orto, o zaman şimdilik arama alanımızı daraltıp etraftaki kaynakları toplayalım dedi. Diğerleri de buna katıldı. Van, kafasından maceracıların raporlama yerine kendisine yardım etmelerine sevindi. Zindanın olduğu bir toprağa sahip olmak hem ülke hem de ona sahip olan asil için çok değerlidir. Fertio ailesine göre ben değersiz, geleceği olmayan biriyim. Eğer zindanı ben keşfetsem bile onu benden alıp diğer kardeşlerimden birine verirler diye düşündü. O yüzden gücümü kullanıp bu şehre kimsenin dokunmayacağı bir yere dönüştürmeliyim diye düşündü. Van, Til ile birlikte yürürken evleri hallettik. Şimdi savunma için gerekli malzemelere ihtiyacımız var. Til, o kadar ev yaptınız, yorulmuyor musun diye sordu. Aslında çok yorucu, bu işler bittiğinde tükeneceğim dedi.
Til, bütün gündür bir şeyler yapıyorsunuz dedi Van'a. Van, tüccarların bir sonraki gelişine kadar silahları depolayıp hazırlamamız lazım. Tabii kendimizi savunmamız da önemli. Zaten köyün duvarları büyük oranda bitti diye düşündü. Van, yaptıkları duvara kayaları ekleyerek beton kadar sağlam yaptı. Duvarların üstüne gelecek olursak da bir balista yaptı. Ön tarafına da kalkan koydu. Böylelikle kullanan kişileri koruyacaktı. Duvarların köşelerine izleme kuleleri koydu ve aynı zamanda o kulelere birkaç tane birden balista konulabiliyordu. Kamşin'e çok çalışıyorsun, bir şey mi oldu diye sordu. Benim tek yapabildiğim kayaları taşımak. Bu arada sen köyü baştan aşağı kurdun dedi. Sanırım tek yapabildiğim kayaları taşıyabilmek. Van gülerek ben buranın efendisiyim. Burayı değiştirmek benim görevim zaten dedi. on yaşında bir çocuğa sorulacak bir soru değildi belki ama senin hedefin ne diye sorunca o da benim amacım sizi korumak dedi. Van kendini bu kadar zorlamana gerek yok, teşekkür ederim dedi. Kemşin'in çok dürüst olduğunu, ona zırhlı bir kıyafet yapmalıyım diye düşündü. Sonraki üç gün boyunca Van durmadan çalıştı. Bir sürü balista yaptı. Artık bu yer tam bir şehir gibi duruyordu. Köyün durumu Van'ı tatmin etmişti. Savunması bu kadar güçlü köylerin çok olmadığını söyledi. Esparda artık burası köy değil dedi. Di, evet artık burası küçük bir kale dedi. Burayı aşabilecek hiçbir haydut ekibi olamaz dedi. Di, eğer babası Van'ın gücünü keşfederse mirasçısı yapar, hatta yanına danışman olarak bile alır dedi. Esparda, o tarz şeyler söylememelisin. İnsanlar mirasçılarından tek istediği şey dövüş gücü. Bu bakış açısını tartışacağımız yer burası değil dedi. Di, ama Esparda görmüyor musun? Van savaşabiliyor. Biraz daha tecrübeyle herkesten güçlü olabilir dedi. Esparda, Van'ın büyüsü koruma amaçlı. Bir başka ülkeye saldırması için değil. Eğer o ülkeler bize saldırırsa demirden duvarımızı geçemez. Savaş askerlerin sadece kafa kafaya çarpışması değil. Saldırı, savunma ve ikmalin beraber çalışmasıdır. Van, Esparda ve Di'ye şu anda bunları tartışmanın bir manası yok. Yapabileceğim tek şey elimdekilerle en iyisini yapmak dedi. Van önceki hayatında okuduğu bir liderlik kitabından bir alıntı yapmıştı. Herkesin bu kadar etkileneceğini düşünmemişti. Di gülmeye başladı. Ortam biraz neşelenince işlerine geri döndüler. Kazdıkları hendekleri suyla henüz doldurmamışlardı. Van hendeklere su doldurmanın nedense bir çekiciliği olduğunu düşünüyordu. Ayrıca içme suyunu düşünüyordu. Hendekten bir yol yaparak alabileceklerini düşündü. Şimdilik nehire git gel yaparak su getiriyorlardı. Bize sürekli akan bir su kaynağı lazım. Su her şeyden önemli diye düşünürken birisinin başımız dertte diye bağırdığını duydu. Haydutlar geliyor, ana yoldalar, herkes duvarların arkasına geçsin diye bağırdılar. Van hemen kapıyı kapatın diye emir verdi. Kaç kişi olduklarını biliyor muyuz diye sordu. Birisi hemen kontrol ediyorum dedi. Sonra Van köylülerin birkaç gün olmasına rağmen emirlerini hiç düşünmeden yerine getirdiklerini fark etti. Aynı zamanda korkuyorlardı da. Ben de korkmuyor değildim. Buranın lordu olarak bunu gösteremezdim. Savunmamız güçlü. Aynı zamanda yanımızda Esparda ve Di var dedi. Van ilham veren bir konuşma yaptı.
Ben hepiniz için savaşamam. Size güçlerinizi bana emanet etmenizi istiyorum. Bu köyü hep beraber koruyalım. Biliyorum korkuyorsunuz ama bu savaş köydeki herkesin hayatını riske atıyor. Van köylülerin cesaretini toplamıştı. Tabii ki savaşacağız çığlıkları yükseldi. Van teşekkür etti. Sonra emirlerini vermeye başladı. Duvarlara tırmanmaya başlayın. Her duvara beş kişi çıksın dedi. Van bir oraya bir oraya koşuyordu. Bir anda Til'in elini tuttuğunu fark etti. D'ye adamlarını alıp konumları ve durumlarıyla ilgili bilgi verebilir misin? Böylelikle kenardan savaşı komuta edebilirim dedi. Til hala Van'ın elini tutuyordu. D bana bırakabilirsin, komutan yeteneklerim eşsizdir dedi. D sadece çok güçlü değilim. Etrafım sarılsa bile ben savaş kaybetmem dedi. Benim ünüm yetenekli askerlerle doğru savaş pozisyonu almamdan geliyor. Benim savaşma kabiliyetim kendi komutanımınkinden bile daha iyi olduğunu söyleyebilirim dedi. D, benim Van'ı takip etmemdeki sebep sürekli beklediğimden çok daha fazlasını yapmasıydı. Onun için hayatımı ortaya koyabilirim diye bunları düşünürken kahkahayı patlattı. Tabi bu herkesin dikkatini çekti. Van'a sence ne olacak? Tarih kitaplarına geçecek mi bu savaş dedi. D uzağı görmeye çalışırken onların uyarısını veren köylüye onların haydut olduğunu söylemiştin. Senden iyi bir izci olur diye pohpohladı. Onlar koşuyor mu diye sordu. Van D'ye durumu sordu. D de yaklaşık elli ile yüz kişi arasında olduklarını, birkaç yüz metre ötede olduklarını söyledi. Van'a garip olan onlar koşuyor gibiler. Buraya vardıklarında yorgunluktan tükeneceklerdir dedi. Van bir şey mi kovalıyor haydutları dedi. D olabilir, mantıklı dedi. Şövalyeler mi kovalıyor acaba derken birisi kuyruk gördüm dedi. D kuyruk mu? Bu köydeki herkes mükemmel göze mi sahip diye düşündü. D yoksa onlar diye kana kaldı. Gördüklerine inanamadı. Bu zırhlı bir kertenkeleydi ve birkaç taneden fazlaydı. D durum çok kötü. Bir tane zırhlı kertenkele birçok şövalyeyi zor duruma sokardı. Bu köy için olabilecek en kötü düşmandı diye düşündü. Van'a zırhlı kertenkeleler haydutları kovalıyor. Normal silahlar işe yaramaz. Derileri çok sert dedi. Köyde sadece iki tane büyücü vardı. Esparda ve Pluriel. Ama Pluriel malzeme aramaya gitmişti. Van, şövalyeler savaşı bilse bile halktan kimse bu savaşa katılamazdı. En ufak darbede hatta kuyrukları çarpmasından bile ölürlerdi. Köylüler dayanamazdı. Van herkese balistalardaki okları arkalarında duran demir oklarla değiştirmelerini söyledi. D oklardan birini eline aldı. Bir kılıca göre ağırlığı çok azdı. Bunun işe yaramayacağını düşündü. Sonra bir şey fark etti. Her seferinde Van beklentilerini aşıyordu. Ben kararımı verdim. Van Sama'nın emirlerini izleyeceğim dedi. Aklınızı boşaltın ve denileni yapın dedi D. Zırhlı kertenkeleler kovalarken haydutların nefes alacak dahi hali kalmamıştı. sekiz metre uzunluğunda kırk kadar kertenkelenin geldiğini, eğer yemler düşmeye devam ederse buraya varamayacaklar dedi. Van dönüp bir dakika, yem derken haydutları mı kastediyorsun? Onlar için kötü hissettim dedi. D gaf yaptım galiba diyerek güldü. D içinden savaş öncesi böyle şakalaşmalar iyi, ortamda gerginliği azaltıyor diye düşündü.
Van, haydutlar hendeye düştüğünde herkes okları atsın dedi. Van, balistanın ucu kertenkeleye denk geldiğinde okları atın diye bağırdı. Di, korkan köylülerden birine sakin ol. Eğer olumlu olur ve gözümüzü ayırmazsak bu durumu kontrol altına alırız. Orta ve grubu gelene kadar zaman kazanır ve yeneriz dedi. Biz Van Saman'ın vatandaşlarıyız. Bu savaştan bir kişiyi bile kaybetmeden çıkacağız dedi. Di, herkes dinlesin. Akşama kertenkele barbeküsü var diye bağırdı.